Rojin'in babasının altı ayda uğradığı değişime bir bakın. Gece eve gidince çocuklarımı üzmemek için odama geçip tek başıma ağlıyorum diyor Nizamettin amca. Kızından kalan valizi böyle açmıştı. Ben fakirim diye bu davayla ilgilenmediler demişti. En başından beri biliyordu aslında kızının öylece çekip gitmeyeceğini. Bu işin içinde bir iş var demişti. Keşke öyle olmasaydı ama dediği gibi de oldu. Rojin Van'da yaşadı, bir sabah kayboldu, günler sonra cesedi, bedeninde ise iki farklı erkeğe ait D N A bulundu. Çok zor işlerde çalışarak okuttu çocuklarını Nizamettin amca. Üniversiteyi yeni kazanan kızını okula yolladıktan üç gün sonra kaybetti. Etrafında onu savunacak hiç kimse yokken dahi sokak sokak gezip kızının ismini her an hatırlatarak gündeme taşınmasına vesile oldu.
Kim bu kızın cenazesi buraya bıraktı? Niye sormuyorsunuz? Niye gözler kapalıdır, kulaklar tıkanmış? Niye hiç kimse ses etmiyor? Ciğerim yanıyor.
O gerçek bir baba. Bize düşense kalbi kırık bir babanın umutlarını yeşertmek, Rojin'i gündemden düşürmemek. Adaletin bir gün hepimiz için lazım olacağı gerçeğini hatırlamak gerek.